Hünkârım, Yeniçerileri anlamıyorum. Ben de gittim ocaklarına, bana çok sevgi ve hürmet gösterdiler. Hani beni seviyorlardı? Neden öldürmeye çalıştılar? Sarayı yakmaya kalktılar.
Sevilmek güzel şey. Lakin bu yetmez tek başına. Korkmaları da gerek. Kulların seni hem sayacaklar hem de korkacaklar. Anladın mı? Hop. Aldım kelleni.
Olmaz, yapamazsın. Ben senin oğlunum, şehzadeyim. Ben senin düşman değilim baba.
Yapmam. Yapamam elbet. Lakin düşman acımaz, kıyar. Sağlam durmak için eğitimini ihmal etmeyeceksin. Çok çalışman lazım. Hadi bakalım baştan.
Hünkârım, şehzade.
Hünkârı yeneceğim. Bekle paşa, seni de yeneceğim.
Evvela biraz izin verin, talim edeyim o zaman şehzade. Hünkârım, divanda Semendire'den gelen bir kulunuzun dertlerini dinledik. Ferhat Paşa orada da etmediğini bırakmamış hünkârım. Kanuni kadime aykırı yeni vergiler ihdas edip Allah'ın size emaneti olan reayayı ezmiş.
Çağırın gelsin gafil.
Ben de öyle emir verdim. Lakin Ferhat Paşa zaten buradaymış hünkârım.
Nasıl?
Az evvel arz odasının önünde karşılaştık. Ben de çok şaşırdım. Elbette ki gelişi usullere aykırı. Lakin Beyhan Sultanımızı getirdiğini söyledi.
Bizden evvel eceli çağırmış belli ki.
Hünkârım.
Aslanım. Sana bir müjdem var. Kim geldi?
Duydum validem, Beyhan gelmiş.
Sümbül Ağa, Beyhan'a söyleyin, hünkârımızı görmeye buraya gelsin.
Acelesi yok validem. Onu görmek istemiyorum şimdi.
Bu şekilde izinsiz gelmesi doğru değil elbet ama...
Asıl mevzu bu değil validem. Ferhat Paşa'nın benim irademi hiçe sayarak aynı suçları işlemeye devam ettiğini tespit ettik. Atalarımın kanunlarına aykırı olarak halktan yeni vergiler alıp reayayı perişan etmiş. Kanun-i kadime riayet edilmezse bu devlet nasıl ayakta kalır?
Canını zor kurtardı. Buna asla cüret edemez. Şaibeli oluşundan faydalanmıştır birileri.
Şaibe yok validem. Ferhat Paşa yarın divan huzurunda yargılanacak. Eğer suçluysa hak ettiği cezayı alacak.
Acele etme aslanım. Biraz daha düşün.
Ben onun canını senin ısrarın ve kardeşimin huzuru için bir defa bağışladım. Ve ona bir fırsat daha verdim. Bak olana. Eğer bir kez daha bağışlarsam işte o vakit benim iktidarım ve adaletim de tartışılmaya başlar. Ben ailem kadar kullarımın hakkını korumakla da yükümlüyüm. Yeminim var. Devlet-i Aliye'nin asırlardır süregelen kanunlarını hiçe sayarsam rahmetli büyük atam Sultan Mehmet Han, rahmetli babam Sultan Selim Han mezarlarında rahat yatabilirler mi?